Evet gençler, iki bin on yedi L Y S fizik çıkmış soru. Neredeyse her öğrencinin bana getirdiği sorulardan bir tanesi. Soru diyor ki hangi lambalar sürekli ışık vermeye devam eder? Öncelikle şu ilk durumu, benim çizdiğim durumu yakalarsanız belki sorunun cevabını daha hızlı kavrarsınız. Boş bir sığacı şekildeki gibi bir pile, benim vermiş olduğum çizimdeki pile bağladığımızda anahtarı kapattıktan bir süre sonra lamba söner. Çünkü anahtarı kapattığımız anda arkadaşlar pilin eksi ucundaki elektronlar oba sığaca giderken elektronların hareketi devrede bir akıma sebep olur ve bu sığaç dolana kadar lamba yanar. Sığaç dolduktan sonra artık elektronlar hareket etmediği için devrede bir akım oluşmaz. Akım oluşmadığı için de lamba söner. Yani bir sığacı bir pile seri, e, bir sığacı bir pile şekildeki gibi seri bağlarsak bir süre lamba yanar ve sonra sönerdi arkadaşlar. Peki K'da ne oluyor? K sığaç ve lamba birbirine paralel bağlandığı için akım gelir, hem sığacı doldurur hem lambayı yakar. Sığaç dolduktan sonra lambadan geçen akıma herhangi bir engeli olmadığı için bu devrede K lambası sürekli ışık verir. Gelelim L'ye. L'de alternatif akım var. Alternatif akımın en önemli özelliği nedir? Akım bir sağa bir sola. Artık horon teper mi dersiniz, halay çeker mi dersiniz? Alternatif akım doğru akım gibi yönü olmayan bir akımdır. Akım sürekli yön değiştirir. Yani akım bu tarafa giderken lamba yanar, sığaç dolar. Akım diğer tarafa giderken sığaç boşalır, dolar ama sonuçta akım geçtiği için lamba sürekli yanar arkadaşlar. E, şekil yani L de sürekli yanıyor. M'de ise gene alternatif akım bağlamış. Akım bir sağa bir sola giderken zaten lambanın sığaçla herhangi bir alakası yok. Akım bir sağa bir sola geçerken sığaç doldur boşalt. Lamba ile sığacın dolup boşalmasının bir alakası yok. Lamba sürekli yanacak. Akım bir sağa bir sola, bir sağa bir sola. Dolayısıyla her üç lambada sürekli ışık verir arkadaşlar. Yalnızca şöyle bir durumda olsaydı lamba bir süre yanıp sönerdi arkadaşlar. İyi çalışmalar diliyorum.